Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Yine gümüş analizine kısa vadeli günlük vadedeki analizlerimize devam ediyoruz. Dünkü özeti hemen okuyalım. Sonra da bugünü değerlendirelim. Ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. 24.4 dolar üzerinde kaldıkça devam. Destek 24.4 dolar. Direnç 25-25.5 dolar diye yazmışız. Gram gümüşte yükseliş devam ediyor. 6.12 üzerinde kaldıkça yükseliş devam. Destek 6.12, 6.06, 5.90, direnç 6.21, 6.30 diye yazmışız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim ons sinyal tablomuzu açalım. Burada en son 21.9'dan başlayan yükseliş hareketini 23.1'de analiz sistemimiz teyitlemişti ve şu an 24.85'lere kadar yükselmiş durumdayız. Yatırım tavsiyesi olmadan paylaştığımız sinyal tablosunda henüz bir değişiklik yok ve şimdi bugünü değerlendirmek için ons analiz sayfamıza geçelim. Dünkü yazdığımız notlar burada duruyor ama bunu bir silelim. Çünkü burada okuduk daha demin çünkü. Dediğimiz gibi arkadaşlar dünkü direnç noktalarımız 25 ve 25.5'lerden geçiyordu. Şu an 24.9'lara kadar yükselmiş durumdayız. Oradan bir geri çekilme geldi. Şu an için arkadaşlar halen 24.4 üzerinde kaldıkça şurayı referans koyarsak 24.4 üzerinde kaldıkça bizim yükseliş trendimiz devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Baştan onu söyleyebilirim. Ancak burada bir doji oluşum var. Üst tarafta 25 dolara doğru gitmekte zorlanıyoruz. Bu açık. Şimdi şuradan Fibonacci'leri de gösterelim. Evet, bakın burada tepe noktası 25'ten geçiyor. Neredeyse oraya erişmiş durumdayız. Alt noktada da 24.4 dolarlar var. Ve burası arkadaşlar bizim için önemli bir nokta. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça şu yükseliş hareketi devam edecektir. Ve ilk etapta 25 dolarlar, sonrasında da eğer orayı kırarsa 25,5'lar var. Arkadaşlar bu şekilde trendin yukarı doğru olduğu için yukarı taraftaki dirençleri vermek daha doğru olur diye düşünüyorum. Dün de söylemiştim, indikatör tarafında tepe göstergelere yakınız. RSI tarafında halen gidecek yerimiz var ama burada yavaş yavaş gücünü kaybettiğini görüyoruz. Takip edeceğiniz nokta 24.4 olsun arkadaşlar. Burada yatırım yapacağınız, nasıl bir taktik yapacağınız, nasıl bir taktik geliştireceğiniz o size kalmış ama ben bu yükseliş trendinin devam etmesi için 24.4'ün en az üzerinde kalması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan günlük grafiği değerlendirdik. Peki 5 saatlik grafiğe baktığımızda evet 5 saatlik grafikte ise bizim şu yükseliş hareketinin birazcık bozulduğunu görüyorum ben. Burada şu 24.4'lerin altına gelirsek burada da hızlı bir şekilde 24 dolara doğru bir düşüş olabileceğini bizlere gösteriyor. Saatlik baza baktığımızda burada da zayıf bir hareket var. 5 saatlik indikatörlere baktık mı? Evet, orada da indikatörlerde aşağı doğru bir potansiyel olduğunu gösteriyor. Yani yarın sabaha doğru, sabah civarında 24.4'lerin tekrardan test edilmesi söz konusu olabilir. Biz de bunları gösteriyor. Şimdi gram gümüş tarafına geçelim. Öncelikle gram gümüş sinyalini açalım. 5.85'ten bizim yükseliş sinyalimiz gelmişti. 5.50'den başlayan yükselişte ve yukarıda 6.25-26'lara kadar bugün yükseldik. Direnç seviyemiz neydi bizim? 6.21, 6.31'di. İki bölgenin arasında sıkışmış durumdayız. Şimdi onun detaylarına gireceğiz. Ve şu an 5.85'ten başlayan yükseliş sinyali halen bugün itibariyle devam ediyor. Yarın ne olur onu ayrıca değerlendireceğiz. Ancak yatırım tavsiyesi olmadan durum bu şekilde. Şimdi gümüş grama geçtik. Burada da dünkü yazdığımız notlar da duruyor. Dün demiştik ki 6.12 üzerinde kaldıkça yükseliş devam eder diye konuşmuştuk arkadaşlar. Burada da yine 6.12'yi kritik nokta olduğunu ben koruyorum. Şöyle 6.12'yi buraya çiziyorum referans olarak. Şu yükseliş hareketi 6.12 üzerinde kaldıkça devam edecektir. Ancak burada yine üst taraflarda satış baskısı olduğunu görüyoruz. 6.30 ve 6.21'de yanlış hatırlamıyorsam bu Fibonacci seviyeleri de. Evet, şöyleymiş. 6.30 ve 6.12'ymiş arkadaşlar. O yüzden bizim için 6.12 önemli. Yine burada destek noktamız şöyle yaparsak, evet burada 6.07 gözüküyor. 6.12, evet 6.30'lar. Yani bizim asıl direncimiz burada 6.21'lerde bulunsak da bizim asıl direncimiz 6.30'larda bulunduğunu düşünüyorum ben. Ve 6.12'ler üzerinde kaldıkça da oraları test etmesi mümkün gözüküyor arkadaşlar. Ama tedbiri elden bırakmamak için 6.12 seviyesini takip etmenizi öneririm. Evet, şöyle yaparsak destek noktaları ne derseniz 6.12'nin altında 6.05 pardon 6 var. Daha altta da 5.90 görüyorum arkadaşlar. 5 saatlik grafiklerine gözüküyor. 5 saatlik grafikte burada da zayıflayan bir bölge görüyorum. 6.12'lerin altından geçersek hızlı bir şekilde 6.05'lere düşebileceğimizi gösteriyor günlük 5 saatlik bazda. Evet, yavaş yavaş burada özetimizi yapabiliriz. Ons tarafına baktık, gram tarafına baktık. <clears throat> Ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. 24.4 dolar üzerinde kaldıkça destek 24.4, 24 dolar. Daha alttaki desteği yazmayacağım. Direnç 25, 25.5 gram gümüşte 6.12 üzerinde kaldıkça yükseliş Devam. Destek 6.12 6 5.90, direnç 6.30 6.25 yine yazalım. Pardon. 6.20'yi yazalım arkadaşlar. Çünkü 6.20'nin altındayız. Dünkü seviyede olduğu gibi. 6.30'da bizim ikinci direncimiz. Evet. Burada gram gümüşte bir şey unuttuk mu? 6.12 üzerinde kaldıkça yükseliş tamam. Destek dirençleri yazdık. Ons gümüşteki 24.4 kritik seviyesini verdik. Destekleri verdik. Dirençleri verdik. Artık helva yapma sırası sizde arkadaşlar. Bizim anlatacaklarımız bu kadar şimdilik. Haftalık ve aylık bazları soruyorsanız arkadaşlar, haftalık bazda dünkü yayında birkaç önemli noktayı söylemiştim. Haftalık bazda özellikle değerler değişmişti çünkü haftanın başlangıcı olduğu için. Aylık bazda da geçen hafta sonu söylediğimiz şeyler halen geçerli. O yüzden arkadaşlar isteyenler yine hafta sonu yaptığımız analizleri kanalımızdan takip edebilir. Eğer videolarımızı beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone olabilir. İsteyenler de katıl butonuyla destek olabilir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.